Selamünaleyküm, ben Oğuz. Liman Ayık Yaşam Derneği'nde görev yapıyorum. Liman Ayık Yaşam Derneği'nde rehberlik süreci nasıl işliyor? Bağımlılık hastalığını yeterince tanıyor muyuz? Neden fiziksel acılarımızı atlattığımız halde kullanımlara geri dönüşler tekrar başlıyor? Bu videoda bu sorulara cevap vermeye çalışacağım. Bağımlılık hastalığı kronik ve ölümcül bir beyin hastalığıdır. Ve bu hastalık bağımlı kişiyi bazı kalıplar içerisinde yaşamaya mecbur bırakıyor. Bu kalıplar saplantılı düşünceler, zorunlu eylemler ve ben merkezci rutinlerdir. Bu kısır döngü içerisindeki yaşamın sonucunda ise kişide fiziksel, zihinsel, sosyal ve duygusal bozulmalar ortaya çıkar. Ve hayatının tüm yönleriyle bozulmalarla karşı karşıya kalan birey için etkili ve kapsayıcı bir iyileşme programına ihtiyaç vardır. Yalnızca maddeden uzak kalmak, iyileşmek ve kişinin yönetilemez hale gelen hayatının kontrolünü eline alması için yeterli değildir. İyileşme süreci için derneğimizin sunduğu hizmetler nelerdir? Bunlardan da bahsedeceğim. Evvelinde şunlara değinilmesi gerekiyor. Bağımlı bireyin iyileşmek için istekli olması şart. Bu istekliliğin olması ve iyileşmeye gelmenin ilk adımı içinde kişinin madde kullanımı, dolayısıyla zararlar ve kayıplar yani dip yaşaması gereklidir. Maddeler ilk zamanlarda kişiye dünya zevkleri içerisinde alabileceği maksimum hazzı verir. Bunun karşılığında ise büyük bir kayıp vermesi lazımdır ki bu hazzı terk edebilsin. Bu dipler yaşandıktan sonra ya da bu yöne doğru gidiş fark edilip gelindiğinde derneğimizde bütüncül bir iyileşme sağlayacak programlarımız ve rehberlik hizmetlerimiz daha yararlı hale gelecektir. Öncelikle fiziksel olarak iyileşmeyi sağlayabilmek için maddeden kesinlikle uzak durulması gerekir. Bunu başarabilmek için de bir erteleme programı olan Ayık Yaşam programından bahsedelim. Ayık kalmak aslında bir günlük durumdur. Madde kullanıcısı rutin olarak kullandığı maddeyi bir gün kullanmadıysa eğer ayık kalmış demektir. Bu bir günlük ayık kalma durumu 2 gün, 3 gün, 1 hafta, 2 hafta, 1 ay, 2 ay ve sonrasında 6 ay ve üstü biriken ayıklık günleri sonucunda temiz kalmayı başarmış anlamına gelir. Yalnız bu süreç çok gerekli olmasına rağmen tam bir iyileşme anlamına gelmez. Madde kullanımları sonucu fiziksel olarak kalıcı biyolojik bir problem ortaya çıkmamışsa, operasyon gerektirecek bir durum da yoksa herhangi bir ilaç kullanmaksızın doğrudan madde kullanımından uzak kalmak fiziksel açıdan iyileşmeyi kendiliğinden sağlar. Evet, ayık kalmak için uyguladığımız 31 konulu Ayık Yaşam programı bazı metotlar ile kendi yöntemimizi bulabileceğimiz madde içme isteği geldiğinde bunu nasıl erteleyebilirim üzerine yazılmış sağlam bir programdır. Bunları anlayıp uygulayabilmek için de üstün bir zekaya ihtiyaç yoktur. İstekli olan herkes bunu başarabilir ve 31 konunun hepsini ayrı ayrı A'dan Z'ye kadar bilmesine gerek yoktur.
Örnek vermek gerekirse son sarhoşluğunuzu hatırlayın konusu sizin yönteminiz olabilir. Burada beni madde kullanan kişiler iyi anlayacaktır. Ne zaman ayık kalmaya çalışsak bir şekilde bağımlılık sürecindeki o uzun süreli, sıkıntılı, zor ve krizlerle geçen günlerimiz aklımızdan çıkar. Hep kısacık süren haz kısımları aklımıza gelir ve yine maddeye gideriz. Ve kafamızda bir resim oluşturacak olursak ve bu resmi içme isteği geldiğinde gözümüzün önüne getirirsek ve bu resimde o sıkıntılı süreçlerin resmi ise maddeden uzak kalmayı tercih ederiz. Bu ve bununla beraber 31 konudan biri veya daha fazlası sizin için de içme isteğini erteleme yöntemi olarak uygun olacaktır. Biz bu ayık yaşam programlarını ex-user dediğimiz konuya hakim ve kendileri de bu yöntemleri uygulamayı başarmış eski kullanıcı arkadaşlarımızın tecrübe paylaşımları ve aktarımlarıyla yapıyoruz. Biz bağımlılar için karşısında bulunan, kendisiyle aynı yollardan geçmiş, aynı çukurlara düşmüş, aynı engellerle karşılaşmış bu eski kullanıcıların rol model olması ve bu aktarımları yaptıklarındaki etkileri herhangi bir doktorun ya da herhangi birinin telkinlerine kıyasla çok daha başarılı oluyor. Aynı problemleri yaşamamış birinden yapılan bir aktarım bağımlı kişide bir savunma mekanizması ortaya çıkarıyor ve kendisini o kişi tarafından anlaşılamayacağı ön yargısında bulunuyor. Bir diğer problem olan zihinsel ayağında ise kişinin bağımlılık alanında uzmanlaşmış psikologlarımızla bireysel ve grup terapileri yaparak SAMBA dediğimiz sigara, alkol ve madde bağımlılığı programına hem işitsel hem de görsellerle bağımlı kişilere bağımlılık hastalığıyla ilgili bilgilerin verilmesi, hastalığın çalışma prensiplerinin aktarılması, kişinin bağımlılık geçmişiyle ilgili öykülerinin dinlenmesi, maddeye götüren sebeplerin ortaya çıkarılması, zihinsel fonksiyonlarının düzgün çalışması için saplantılı ve hatalı düşüncelerinin ayıklanmasına yardımcı olunuyor. Eğer maddeye bağlı olmayan zihinsel problemleri olduğu tespit edilirse klinik sürece yönlendirilmesi ve sonra yeniden programa dahil edilerek rehberlik sürecine devam etmesi sağlanıyor. Ayrıca ailenin bağımlı bireye yaklaşım tarzları konu başlığı altında bağımlının ailesine uzaktan oturumlar yaparak bilgilendirmeler yapılıyor. Bağımlılık hastalığı sanıldığı gibi birey hastalığı değildir. Bir aile hastalığıdır. Bağımlının bu zorlu süreçlerinde yaşamış oldukları sonucunda uyku düzenlerinden ekonomik gücünün kaybolmasına, bazı suçlara yönelimlerden toplumdan dışlanması gibi durumlara herkes tarafından bu hastalığın utanılacak bir şey gibi görünmesi ve sanki kişide karakter zayıflığı varmış gibi kalıplar bazı travmalara yol açıyor. Ailenin de bu durum karşısındaki çaresizliği aynı problemlerin de kendilerinin de yaşamasına neden oluyor. Ve onların da iyileşmeye, bu hastalığı tanımaya ihtiyaçları vardır. Biz psikologlarımız ile bu aile bilgilendirme süreçlerine de rehberlik ediyoruz. Hastalığın ortaya çıkarmış olduğu sonuçlardan bir diğeri Sosyal problemler konusuna da değinecek olursak, öncelikle bilinmesi gereken husus, bağımlılık bir yalnızlık hastalığıdır. Kişi bir nedenle madde kullanımına başlar ve bulunduğu ortama aidiyet hisseder, gevşer, rahatlar ve bu hissi sever. Sonrasında tekrar tekrar kullanımı onu bağımlı haline getirir. Belli bir zaman sonra kişi maddeyle kurduğu hatalı bağlar sonucu maddeyi hayatının merkezine koyar. Diğer bütün vazifeler ve ilişkileri bir kenara koyar. Her şeyden önce maddeyi kendine bir arkadaş, bir meşgale, hatta aşkların en büyüğü olarak görür. Artık hiçbir şey onun için maddeden daha değerli değildir. Ve insanlardan uzak kalmayı, yalnızca maddeyle vakit geçirmeyi tercih eder. Yani madde onu yalnızlaştırmaya başlar. Bu da kişiyi asosyal bir insan haline getirir. Sosyalleşmenin yeniden kazanılabilmesi için kişiyi aynı amaç ve gaye uğruna bir araya gelmiş iyileşme grubu içerisine dahil etmek gerekir.
Peki.
Hastane odalarında yalnız başına iyileşmeye çalışmak kişiyi içinden çıkılamayan düşünce bataklığına geri gönderir. Bunun yerine bağımlıyı dahil ettiğimiz bu iyileşme grupları bazı sorumluluklar ve vazifeler verilir. Bu vazifeler kişinin belki de tek başına yaptığında daha kolay yapabildiği ama organize bir şekilde görev paylaşımı yaparak kendi aralarında bir yardımlaşmayla beraber hareket edilmesi kişinin odaklanma, iletişim kurma ve sosyal becerilerini artırır. Derneğimizde bunun gibi küçük küçük sorumluluklar ve tarihi şehir gezileri, kamp programları, bazı spor aktiviteleri, sık sık yapılan yemek programları, sohbet ortamları, film ve sinema saatleri ve diğer tüm sosyal etkinlikler ile bağımlıya sosyal açıdan iyileşmeye katkı sağlar. Bir de asıl iyileşme olarak gördüğümüz konuya gelecek olursak, duygusal iyileşme için uyguladığımız yöntem ve bu duyguları tanıyıp, tanımlayıp dönüştürebilmesini sağlayacak 12 basamak programı derneğimiz bünyesinde görev yapan bağımlılık danışmanları tarafından yürütülen bir programdır. Bu programda bağımlı bireyin kendini dışarıdan bir gözle görebilmesini sağlayan belli başlı sorulara kompozisyon şeklinde kendini yazarak ifade ettiği ve kişinin uyuşturucuya götüren sebeplerini ortaya çıkarıp geçmişten gelen kızgınlıkları, kırgınlıkları, pişmanlıkları ve affedemedikleri gibi bazı duyguları ortaya çıktığında bunlarla yüzleşmek yerine maddeye başvurup tabiri caizse görmezden geldiği tüm yaşadıklarıyla ve gelecekten duyduğu kaygılarının ne olduğunu fark edip bunları yönetebilmesini sağladığı, bağımlılığını kabul ettiği, kendi iradesini Allah'ın iradesine teslim ettiği, vicdan muhasebesini yaptığı ve artık herhangi bir olayda anlık düzeltmeler yaparak sonunda da huzur, yani iç rahatlığı dediğimiz duyguya gelmeyi amaçlayarak basamak basamak bir duygusunu başka bir duyguya dönüştürmeyi sağlayacak bu iyileşme programını uyguluyoruz. Bağımlı kişi için madde kullanımı davranış şeklidir. Davranışları duygular harekete geçirir. Yani duygular bağımlılık hastalığının köküdür. Kişi olumsuz diye adlandırılan duyguları bastırmak ve olumlu duyguları da daha yoğun yaşayabilmek için madde kullanır. Eğer bu rahatsız eden duyguları huzur duygusuna dönüştürmeyi başarabilirsek madde kullanmaya lüzum kalmayacaktır. Çünkü artık hem duygularını fark edip yönetiyor hem de rahatsızlık hissetmediği için duygularını bastırma yoluna gitmiyor olacaktır. Artı olarak derneğimizde kişinin kaybetmiş olduğu ya da zayıflamış hale gelen milli ve manevi değerlerini yeniden kazandırmaya yönelik değerler eğitmenlerimizin aktarımlarıyla Risale-i Nur külliyatını esas alarak iman hakikatleriyle manevi bir iyileşme inşa edilir. İnsan bedensel olduğu kadar ruhsal bir varlıktır. Bedenin ihtiyaçlarının karşılanması kadar ruhun da ihtiyaçlarının karşılanması gerekir. Tüm bu değindiğimiz meselelerin toplamında bağımlının ruhen ve fiziken iyileşmesi öngörülüyor. Lakin bu hastalığın doğası gereği ve bazı şartların eksik kalması sonucunda eğer iyileşme yolculuğuna devam edilmiyorsa maddeye geri dönüşler başlayabilir. Bağımlılık kronik bir hastalıktır ve bazı diyetleri vardır. Bu diyetlere harfiyen uyulması durumunda yaşamını sağlıklı ve maddeden uzak, temiz bir şekilde idame ettirecektir. Bizlere düşen de sebeplere riayet edip şifamızı Allah'tan niyaz etmektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık.